Sevgili gençler, merhaba. Sınava yaklaştık ve bununla ilgili yapmamız gerekenler hepimiz için daha da önem kazanmaya başladı. Bu nedenle sıkça önemini duyduğunuz beslenme ve uykudan bahsetmek istiyorum. Yeni yaşam tarzımız uyku ve beslenme düzenimizi alt üst etti ve maalesef eski düzeni yeniden bulmak oldukça zorlaştı. Ancak sınav günü sabah kalkıp ve sınav yerine gelişimiz için en az 2-3 saate ihtiyacınız olacak. Bu da demektir ki sınav günü sabah saat 7-7.30 gibi kalkmanız gerekiyor. Peki sizce sadece sınav sabahı erken kalkmak işinize yarar mı? Maalesef buna cevabım hayır olacak. Eğer bu sistemi 3-4 haftadır uygulamıyorsanız beyin daha önce alıştığı saate göre hareket edecek ve sınav saatinde uyanık gibi görünseniz de aslında siz uyku modunda olacaksınız. Peki ne yapacağız? Bugünden itibaren akşam en geç saat 23 veya 24 gibi uyumanız gereklidir. Ergenler için 7 saatten az ve 9 saatten fazla uyku vücut için zararlıdır. Az uyku bağışıklık sistemini azaltıp hastalıklara, strese davetiye çıkardığı gibi fazla uyku da kalp rahatsızlığı ve obeziteyi tetikleyebilmektedir. O zaman diyebilirsiniz, ben gece 03'te yatarım, sabah 10'da da kalkarım ve 7 saatimi uyurum. Bu aynı şey olmuyor maalesef. Çünkü vücudunuzdaki büyüme hormonu olan melatonin hormonu saat akşam 21 ile 03 arasında salgılanıyor. Eğer siz telefon, bilgisayar gibi mavi ışık yayan teknolojileri bu saatte kullanmaya devam ederseniz beyin henüz gece olmadı diyerek bu yapay ışığı sanki doğal güneş ışığıymış gibi algılıyor ve büyüme hormonu salgılamayı durduruyor. Aynı zamanda mavi veya beyaz ışık dediğimiz bu ışıkların yaydığı elektromanyetik etkiler de uyku bozukluklarına sebep oluyor. İlk günler sınav düzenine göre uykuyu planlamakta zorlanabilirsiniz elbette ki. O nedenle yatarken ılık bir duş almak, ayran süt içmek veya kitap okumak buna destek olacaktır. Uzmanlar yatmadan 90 dakika önce cep telefonlarını bırakarak dijital detoks yapmayı önermektedir. Bu tabii ki zor bir süreç olsa gerek ama lütfen rica ediyorum denemeyi bırakmayın.
Yine beslenmede de şimdiden başlayarak yağlı, tuzlu ve vücudumuza gaz yapacak yiyeceklerden uzak durarak midemizi de bir düzene sokmamız gereklidir. Sabahları hiç kahvaltı yapmayıp sadece sınav sabahı kahvaltı ettiğinizde bu da bir risk olabilecektir. Bu nedenle her sabah düzenli peynir, yumurta, zeytin gibi kahvaltı rutininizi oluşturmanız önemlidir. Yatarken en az 2 saat önceden yemek ve içecek sürecini tamamlamanız gereklidir. Sınav sabahı şeker, çikolata benzeri yiyecekler dikkati bozacağından ve uyku hali getireceğinden dolayı risklidir. Sınav sırasında atışmalık istiyorsanız erik kurusu, çiğ fındık, badem, ceviz benzeri yiyecekler tercih edilebilir ama burada tabii sınav ortamındaki kişilerin dikkatini de göz önüne alarak planlamalısınız. Özetle gençler, iyi bir öğrenme ve öğrendiklerinizi sunabilmeniz için beyin düzenli uyku ve beslenme ister. Sınav sonucu ne olursa olsun biz de öncelikle sağlıklı ve mutlu bir gençlik istiyoruz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.